Merhaba arkadaşlar. Bu videoda son 100 yılda süper güç konumuna gelen Amerika hakkında bilgiler vereceğim. Amerika'nın tarihinden, coğrafi konumundan, insanlarından ve daha pek çok şeyinden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Amerika'nın resmi adı Amerika Birleşik Devletleri'dir. Kısaca ABD olarak da adlandırılır. Kuzey Amerika kıtasının orta kesiminde yer alır. Kuzeyinde Kanada, güneyinde ise Meksika vardır. Batısında Büyük Okyanus, doğusunda ise Atlas Okyanusu vardır. Amerika'nın toprakları çok geniştir. Toplamda 50 eyalet ve bir federal bölgeden oluşur. 48 eyalet ve bir federal bölge Kuzey Amerika kıtasının orta kesiminde bir arada yer alır. Federal bölge Washington DC'dir. DC'nin Türkçe açılımı Kolombiya bölgesidir. Washington, Amerika'da hiçbir eyaletin sınırları içerisinde yer almaz. Tek başına federal devlete bağlıdır. Ayrıca Washington, Amerika Birleşik Devletleri'nin başkentidir. Beyaz Saray, ABD Kongresi, ABD Yüksek Mahkemesi, dünya ülkelerinin büyükelçilikleri gibi federal kurumlar bu kentte yer alır. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kuzey Amerika kıtasının orta kesiminde yer almayan iki eyaleti Alaska ve Hawaii'dir. Alaska, Kuzey Amerika kıtasının kuzeyinde, kutup bölgesine yakın bir yerde, Kanada'nın batısında yer alır. Alaska'nın batısında Bering Boğazı vardır. Bering Boğazı, Asya kıtası ve Kuzey Amerika kıtasını birbirinden ayıran boğazdır. Bu boğazın Asya tarafı Rus toprağıdır. Kısacası Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya arasında Bering Boğazı vardır. Alaska toprakları bir zamanlar Rusya'ya aitti. 1867 yılında bu topraklar Amerika Birleşik Devletleri tarafından 7,2 milyon dolara satın alındı. Bu para o günün parasıyla çok yüksek bir paraydı. Böylece Alaska Amerika Birleşik Devletleri'nin toprağı oldu. Amerika'nın anakarada olmayan diğer eyaleti ise Hawaii'dir. Hawaii, Büyük Okyanus'un ortasında yer alan bir takım adadır. Amerika Birleşik Devletleri sahip olduğu bütün bu topraklarla toplamda 9 milyon kilometre kareden fazla toprağa sahiptir. Dünyanın toprak bakımından en büyük dördüncü ülkesidir. Amerika'nın toprakları o kadar geniştir ki şu şekilde bir örnek verebilirim. Günümüzdeki Amerika, Osmanlı İmparatorluğu'nun en geniş sınırlarında sahip olduğu toprağın neredeyse iki katı toprağa sahiptir. Amerika Birleşik Devletleri ne kadar süper güç bir ülke olsa da çok eski bir tarihi geçmişe sahip değildir. Amerika kıtasına İspanyollardan önce Vikingler gibi bazı uygarlıklar geldi. Fakat burayı ilk kez İspanyollar keşfetti ve onlar yerleşti. 1492 yılında Kristof Kolomb Amerika kıtasını keşfetti.
Böylece bildiğimiz dünyanın tamamı ileriki yüzyıllarda Avrupalılar tarafından tamamen keşfedildi. Amerika kıtası keşfedilmeden önce bu kıtada Maya, Aztek, İnka, Amerika yerlileri gibi çeşitli medeniyetler yaşıyordu. Bunlar ilkel medeniyetlerdi ve dünyadan izole şekilde yaşamlarını sürüyordu. Amerika kıtasında altın gibi değerli madenler vardı. Avrupalıların bu değerli madenleri keşfetmesi çok uzun zaman almadı. Amerika'daki zenginlikleri öğrenen insanlar Avrupa'dan Amerika kıtasına zengin olmak, yeni bir hayata başlamak için göç etmeye başladı. İspanyollar, Fransızlar, İngilizler, Portekizler Amerika topraklarını paylaşmaya başladı. Ve hatta bazen birbirinin ele geçirdiği toprakları ele geçirmeye çalıştı. Bugünkü Amerika topraklarının olduğu yerde İngilizler koloniler kurmuştu. New York, Boston, Philadelphia'nın da aralarında olduğu 13 koloni bugünkü Amerika'nın kuruluşunun temellerini attı. İngilizler Amerika'daki kolonilerinden çok ağır vergiler alıyordu. Bu vergiler bir süre sonra dikkat çekti, insanların tepki göstermesine neden oldu ve insanlar bağımsızlık için mücadele etmeye başladı ve bir süre sonra başarılı da oldular. 4 Temmuz 1776 tarihinde George Washington Amerika Bağımsızlık Bildirgesi'ni yayınladı ve Amerika bağımsızlığını ilan etti. 1783 yılında yapılan Paris Antlaşması'yla İngiltere Amerika'nın bağımsızlığını resmen kabul etti. 1787 yılında ise Amerika resmen kurulmuş oldu. Amerika Birleşik Devletleri kurulduğunda güçlü bir ülke değildi. Hatta ilk kurulduğu zamanlarda Akdeniz'de ticaret yapabilmek için Osmanlı İmparatorluğu'na haraç bile vermişti. 1861 ile 65 yılları arasında iç savaş yaşadı. Bu savaşa eyaletler arası savaşta denmektedir. Savaşın çıkma sebebi ülkedeki bazı eyaletlerin bağımsız olmak istemesiydi. Amerika Birleşik Devletleri sonraki yıllarda Alaska gibi bazı toprakları da topraklarına katarak topraklarını genişletti ve belli bir süre sonra günümüzdeki sınırlarına erişti. 1900'lü yılların başlarında dünyanın en güçlü ülkesi İngilizlerin Britanya İmparatorluğu'ydu. Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarından sonra ise dünyanın en güçlü ülkesi Amerika Birleşik Devletleri olmuştu. Bunun sebebi Birinci ve İkinci Dünya Savaşları sırasında Avrupa'daki devletlerin büyük kayıplar ve yıkımlar yaşamasıydı. Amerika Birleşik Devletleri de bu iki dünya savaşına katıldı. Fakat Amerika Birleşik Devletleri'nin avantajı savaşa sonradan katılması ve konum olarak diğer ülkelerden daha avantajlı bir yerde bulunmasıydı.
Sonuç olarak Amerika 1. ve 2. Dünya Savaşlarında çok zarar görmedi. Avrupa'daki ülkelere borç verdi, silah sattı, bu sayede para kazandı ve zenginleşti. Hatta birçok bilim adamı ve benzeri önemli insanlar Amerika kıtasında göç etti. Böylece teknoloji ve pek çok alanda Amerika güçlendi ve diğer ülkelerin önüne geçti. Amerika'da 327 milyon insan yaşamakta. Nüfus bakımından dünyanın en kalabalık 3. ülkesi Amerika'dır. Alaska yüz ölçümü bakımından Amerika'nın en büyük eyaletidir. Fakat Alaska'da çok az insan yaşar. Bunun sebebi Alaska'nın Kuzey Kutbu'na yakın bir yerde bulunması ve çok soğuk olmasıdır. Ayrıca Alaska en büyük eyalet olmasına karşılık Amerika'da en az insanın yaşadığı eyalettir. Amerika'da en çok insanın yaşadığı eyalet ülkenin batı kısmında yer alan Kaliforniya'dır. Kaliforniya bir zamanlar Meksikalılar ve İspanyollar tarafından da yönetilmiştir. Los Angeles, San Francisco, San Diego gibi kalabalık şehirleri vardır. Ayrıca Kaliforniya'daki bu kalabalık şehirler Amerika'nın dünya çapında bilinen, tanınan ünlü şehirlerinden bazılarıdır. Amerika'nın Kaliforniya'dan sonra en kalabalık eyaletleri Texas, Florida ve New York'tur. Amerika'nın öyle büyük eyaletleri vardır ki nüfus ve boyut olarak dünyadaki pek çok ülkeden büyüktür. Örnek vermek gerekirse Türkiye kadar büyüklükte eyaletler vardır. Kaliforniya'da ortalama 40 milyon, Teksas'ta ortalama 30 milyon insan yaşar. Amerika'da her eyaletin kendine özgü kuralları ve bayrakları vardır. Bu durumu bir çeşit ülke içinde ülke olarak düşünebilirsiniz. Amerika Birleşik Devletleri 50 eyaletin bir araya gelmesiyle oluşan bir federal birliktir. Amerika'da konuşulan dil İngilizcedir. Amerikan İngilizcesi olarak geçer. Dünyada konuşulan ortak dildir. Amerika'da yaşayan insanlar farklı ırk ve uluslardan gelmektedir. Günümüzde Amerika'da gerçek yerli insan sayısı yok denecek kadar azdır. Amerika Birleşik Devletleri dünyanın farklı yerlerinden gelen insanlar tarafından kurulmuş bir ülke olduğu için bu ülkede her çeşit insanı görebilirsiniz. Beyazları, siyahileri, melezleri, Asyalıları, aklınıza ne gelirse. Bu yüzden Amerika 72 milletin bir arada yaşadığı ülke olarak anılır. Günümüzde dünyanın en yaygın kullanılan para birimi Amerikan doları, Amerika'nın resmi para birimidir. Birçok ülke rezervlerinde ve diğer ülkelerle yaptığı ticaretlerde genel olarak en çok Amerikan dolarını kullanır. Amerika'nın Merkez Bankası Fed 23 Aralık 1913 tarihinde kurulmuştur. NATO, Birleşmiş Milletler, Dünya Bankası, İmf gibi kuruluşlar Amerika'nın önderliğinde kurulmuştur. Amerikan bayrağı kırmızı, beyaz ve mavi renklerden oluşur. 13 tane şeritten 6 tanesi beyaz, 7 tanesi kırmızıdır. Bu 13 şerit ülkenin kuruluşunda Birleşik Krallığa karşı mücadele eden 13 koloniyi simgeler.
Amerikan bayrağının sol üst köşesinde yer alan mavi dikdörtgenin içerisinde 50 tane beyaz yıldız vardır. Bu yıldızlar ise 50 eyaleti simgeler. Amerikan bayrağındaki beyaz renk saflık ve temizlik, kırmızı renk cesaret ve kahramanlık, mavi renk ise azmi simgeler. Amerikan ekonomisi dünyanın en büyük ekonomisidir. Apple gibi dünya çapında ünlü, önemli markaları vardır. Amerika'ya ait olan NASA, uzay çalışmalarında Ay'a insan göndermek gibi büyük başarılara imza atmıştır. Amerika'nın ordusu çok güçlüdür, silah sanayisi çok gelişmiştir. Dünyanın en iyi basketbol ligi olan NBA, Amerika'nın spor alanındaki en büyük başarılarından biridir. Ayrıca ülkede kendine özgü Amerikan futbolu gibi çeşitli sporlar da vardır. Hollywood filmleriyle adını dünyada sıkça duyurur. Bu filmler o kadar iyi filmlerdir ki dünyanın en iyi filmleri arasına her zaman girerler. Amerika'da 51. bölge gibi gizemli, hakkında çok az bilgi sahibi olduğumuz gizli üsler vardır. Kısacası Amerika Birleşik Devletleri dünyanın süper gücüdür. Çok eski tarihi geçmişi yoktur ama dünyada söz sahibi bir ülkedir. Amerika'nın ekonomisi dünyanın en güçlü ekonomisidir. Ayrıca dünyanın en güçlü para birimine sahiptir. Amerika film, teknoloji gibi pek çok alanda büyük başarılara imza atmıştır ve adını dünyada sıkça duyurmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip edebilmek için kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.